Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk ilk dönem tamamlanmayan lise sınavları ile ilgili kritik bir açıklama yaptı. Kasım ara tatili dönüşü uzaktan eğitime geçilmesiyle öğrencilerin yarım kalan sınavlarının nasıl yapılacağı merak ediliyordu. İlk dönem karne alamayan lise öğrencilerinin ikinci dönem yüz yüze yapılacak sınavlarla birinci dönem karne notu oluşturulması kararı alınmıştı. Pandemi şartlarında lise öğrencileri ve aileleri sınavların ertelenip ertelenmeyeceğini araştırırken beklenen açıklama Ziya Selçuk'tan geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bakan Selçuk, "Sınavlarınızda bugün yapılacak bir erteleme yakın zamanda çalışma yükünü daha fazla arttıracaktır" ifadelerini kullandı. Lise öğrencilerinin birinci dönem sınavlarının %40'ı tamamlandı. Okul sınavları 1 Mart tarihinden itibaren okullarda yüz yüze yapılacak. Sınavlarda öğrenciler 1 Kasım tarihine kadar işlenen müfredattan sorumlu tutulacak. 19 Mart tarihine kadar geri kalan %60'lık kısım tamamlanarak sonuçlar e-okul sistemine girilecek. Lise 9, 10, 11 ve 12. sınıf öğrencilerinin katılacağı yüz yüze sınavlar en fazla 40 dakika sürecek. Ölçme ve değerlendirme işlemlerinin yapılabilmesi için düzenlenecek sınavlarda matematik, Türk Dili ve Edebiyatı, dil ve anlatım, İngilizce, coğrafya gibi ana derslerden sınav düzenlenmesi bekleniyor. Sınavlar okullara göre değişkenlik gösterebilirken yapılacak sınavlarla ilgili detaylara okul yönetimleri ve öğretmenler tarafından karar verilecek.